Şöyle bir hani bildiğim kadarıyla bu işte nihale mi oluyor da o tarz bir şeydi. Bunun tam adını bulamadım faturada. Hani iki tane şey var ürün. İkisinden biri hani demek ki tam adını koymadılar. Hani şöyle bir hani hem tencere ya da ne bileyim çaydanlık falan hani koyulabilir. Hani çok hoş bu ürün. Hani bayağı hoşuma gitti. Bunu da alalım dedik. Bunun şeyini bulamadım. İkisinden biri hani ya 70 TL ya da 28 TL, ikisinden biri diye tam, çünkü iki tane ürün var. O iki tane ürünün ne olduğunu anlayamadım. Çünkü isimleri çok böyle garip olduğu için ikisinden biri ama güzel bir ürün. Çok çok hoşum, böyle hani puzzle gibi, Lego gibi, pardon puzzle demişim. Hani rengi de gayet güzel. Böyle grimsi gibi falan hoş bir rengi var. Çok küçük güzel bir ürün.